Merhaba arkadaşlar. Bugün dış ses olarak sizinleyim. İlk önce İrem Hanım'la başlıyoruz. Maketimizin son günü. Çünkü yarın jürimiz var. Ne hissediyorsunuz?
Çok yorgunum, bitkinim, hiç uyumadım. Uyku uyuyacağım sonunda. Akşam.
Hiç mi uyumadınız?
Yani maksimum iki saat falan.
Okulda mıydınız peki?
Evet.
Çok çok sabırlar diliyorum.
Hadi.
Evet. İnce iş yapılıyor. Başaran Bey'e geliyoruz.
Evet, asıl e, sunucunuz bendim fakat Beyza bugün e, direksiyonu devralmış. Ben şimdi Just Style ödevimi bitirdim ve maketim, e, o sınıfın en iyi maketi bu arada, yalan söylemek olmasın. E, rengini boyadık, e, elleyebilirsiniz tabii ki. Bir kat daha boya gelecek, ondan sonra tekerleklerimiz falan var. Birkaç fırça, fırça detaylarımızı onları yapıp artık finalize edeceğiz. Sonra artık evimize doğru gidiyor, yola çıkacağız. Ben rahatım, biliyorsun bir maketim gitti. Proje falan gitti. Paftalar falan bitti zaten gitti. Süperim. İyi keyifler yerinde. Eee, keyifler yerinde yani. Şimdi istiyorsan gel hadi gel ya. Ulan yine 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 ben başladım, Allah kahretsin. Evet, e, hala macun uğraşan bir çocukla beraberiz. Yağız Kılıç Aslan. Merhaba Yağız, nasılsın? Yağız'ın kafası konuşmuyor.
Aga nasıl nasıl çekeceksiniz beni?
Aa, konuşmuyor.
Beni nasıl çekeceksiniz böyle?
Evet, evet nasılsın?
Aga bir dur vallahi spatulayı bana şimdi ya.
Konuşsana.
Biz durursan konuşacağım biz.
Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
İyiyim, bağırmasan keşke.
Bağırırım. Burası benim YouTube kanalım. Hangi sınıf? Evet, kimsenin gidemediği, gidip de gelemediği yerdeyiz. Kadir Has Üniversitesi Fare Deliğindeyiz bugün. Yanımıza Küçük Selin yanaştı ve kendisi Küçük Selin Ulus'ta bir göz odada on altı kardeşi, yedi tane maketi ve üç tane gemisiyle birlikte yaşıyor. Merhaba Selin, kaça gidiyorsun?
Dört. Bitiriyorum artık, kurtuluyorum.
Oo, renderlara bakalım. Bak bak, renderları kes.
Şöyle parçacıklar birleşiyor, her şey yerine oturuyor. Başarılı olduğunu düşünüyorum.
Bunu nerede yaptık?
Ee, bunu e, belirli mecralarda Keyshot olsun, Cinema dört D olsun, Nomad Sculpture olsun, ZBrush olsun, hepsi bir arada. Çünkü biz böyle bir e,
Ee, bunların hepsini, bunların hepsini Blender yapabilirdi ama Blender öğrenmemekte ısrar etti ve bu noktadayız.
e, denizde yüzmesini de göstermek isterseniz buyurun, bir yüzsün bakalım.
Denizde yüzelim. Denizde yüzelim.
Bu nerede?
E, Cinema dört D'dir kendisi. Böyle geliyor.
Evet Zeynep, ne haber? Forex kız.
Merhaba.
Ne örüyorsun?
Ne örüm? İkinci...
Ne ettin?
Ne diyeyim, sen ne ettin?
Ne diyeyim, ben de video çekiyorum.
Ee, çelik macunu yapmıştım. Çizgilerim çok zor olduğu için Forex'e döndüm şimdi de. Yüzeyim çok iyi aslında, pürüzsüz ama şuradaki çizgilerim artık mahvoldu. O yüzden Forex'e dönüş yaptım. Çok iyi hissetmiyorum kendimi.
Hiçbirimiz hissetmiyoruz kendimizi.
Çelik macunu nail art. Şöyle bir takım hareketler. Bu şekilde.
Sunucu gidiyor e, ve Beyza devam eder.
Evet arkadaşlar, beni zaten daha çok sevdiğinizi biliyorum. O yüzden ben devam ediyorum. Elif Hanım, sizinle konuşabiliyor muyuz?
Buyurun.
Wow, güzel bir zımpara görüyorum.
Yani Forex'in e, güzelliği diyelim ona.
Daha önce Forex'te çalışmış mıydınız?
Hayır, ilk oluyor ve jüriye bir gün kala maketi baştan yaptığım için de şu an kumar oynuyoruz.
Kolaylar gelsin. Evet, Berra Hanım'la buradayız.
Selam canım.
Ee, ne yaptınız?
Ne yaptık? Şu anda e, sprey boya attım. Gel bakalım. Gel bakalım. Kurumak üzere. Üstüne de vernik atacağım. Çok harika bir lacivert olacak. İnanıyorum. Bu şekilde bitmek üzere. O kadar mutluyum ki anlatamam yani. Çok mutluyum. Sen ne demek istersin İremciğim? Ben ayrılıyorum. Teşekkür ederim.
Ben konuşmuştum ama
Merhaba fabrika ekibi. Bugün son gündeyiz. Sondan bir önceki gün. Jüriden bir önceki gündeyiz. Yanımızda yazar.
Merhaba arkadaşlar.
Git, git, git.
Aga Allah çarpsın bak beş gündür bunu yapıyorum, kafana patlatırım bunu şimdi görürsün.
Odamı bozuyorsun, kameramı bozuyorsun. Al, al, konuş, al. Konuşsana. <laughs> Konuş hadi.
Evet arkadaşlar, bitiyor. Son tepesi. Burnumdan konuşmuyorum oğlum, ben ağzımdan konuşuyorum.
Pardon kanka, çok büyükmüş, kaçırdım. Evet, yazı röportaj yapmadım çünkü yazı sevmiyorum. Evet. E, atölyenin son gündeyiz. E, bitime bir gün kaldı. E, yarın jürimiz var. Yarın jüriye çıkacağız. Maketlerimizi neredeyse bitirdik. En güzel benimki oldu. Gelin bakalım. Gel gel. Gel gel. İşte Zerk.
Evet. E, ben maketi bitirdim. Maketim beğenildi. E, verniğini attım ve e, kuruma evresine bıraktık. E, güzel bir vernik işlemi uyguladık kendisine. Boyamız parlayacak ve parlayacak ve parlayacak. E, bunun üstüne biraz daha parlatmak için tabii ki e, ince üç bin, üç bin beş yüz, dört bin zımpara yapıp pasta cila yapılabilir. Bunlar opsiyonel, keyfi. Gel gel gidiyoruz. Evet. E, Bengi var yanımızda. Merhaba Bengi.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim sağ ol. E, ne kulübün bir şeyiydin sen? Bir şeyin, bir kulübün bir şeyisin.
Endüstri Mühendisliği Kulübü Genel Sekreteriyim.
Din.
Beykent.
Çünkü artık mezun, artık o bile değilsin.
Hiçbir şeyim şu an.
Nerede çalışıyorsun?
Sen de yok.
Teşekkürler Bengi, sağ ol.
Rica ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi gidelim. Sinan var. Sinan ne yapıyorsun? Atölyenin son günündeyiz. Ne durumdasın? Ne durumdayız?
Kardeşim inşallah bitecek.
Bitecek mi? Emin miyiz?
Bitecek diye umut ediyoruz en azından.
Umut etme. Bitir.
Bitireceğim.
İşte bu. Sinan'daki dedication, hard work. Buraya şey edit koyacağım. Eminem. Dedication, hard work. Oh, du, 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 box falan filan.
When the shots go off, cops saying fifty back at it. I'm allergic to the feathers on these bird ass niggas.
Ee, arkadaşım maske takmış, çekelim. Fan çalışıyor. Sesimi duyamayabilirsiniz ama kalbim sizle. Çekelim. Ee, son güne nazaran boya atılıyor şu anda. Oo Beyza Hanım. Yine sizi yakaladık bir boya kısmında. Niye bu kadar renkli bir şey seçtik?
Ee, çünkü sıkıcı oluyor portfolyoya koyarken böyle sıkıcı renkler. O yüzden imza bir şey olsun istedim.
Renkleriniz imza renkleriniz mi?
Ee, kırmızı portfolyomda olan imza rengim.
Kırmızı.
Evet, kırmızı. O yüzden hayır hayır yani hakkımda kısmında falan hep kullandığım renk olarak kırmızıyı seçtim.
Ne var senin kırmızı ki başka?
O yüzden böyle bir ürünüm de olsun istedim. Kırmızı bir ürünüm yoktu.
Türk müsünüz?
Türk'üm.
Beyaz, kırmızı, beyaz.
Çok severim.
En büyük. Evet, e, Euro iki bin yirmi dört öncesi Türkiye'mize moral verdikten sonra ben bu arada e, gizli tahminimi yapıyorum. Fransa şampiyon olacak. E, muhtemelen e, Belçika'da ikinci olacak. Gizli tahmin bu arada. Dark Horse olarak da Portekiz seçiyorum. Muhtemel üçüncü. Gidelim. E, evet, atölyenin son günü. Yarın jüride görüşmek üzere. E, şimdilik bizden bu kadar. Maketim güzel olmuş mu? Yorumlarda bekliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün final jürimizdeyiz. Ee, yarısı neredeyse bitti. Şimdi birazcık içeriği gösterelim, maketleri gösterelim. Burada bazı maketlerimiz var. Elif arkadaşımızın mağaza yardımcı robotu. Bu Selver'in e, promosyon robotu. Bu da zaten önceden görmüştünüz benim müze tur rehberi robotum. Bu da Başaran Bey'in paftası.
Evet Başaran Bey, maketiniz hakkında ne demek istersiniz?
Süper oldu.
Dokusu oldukça güzel ve pürüzsüz. Stickerlar yapıştırılmış. Altındakiler wow diyorum. Sunumunuzu yaptınız mı? Sunumunu yaptı. Nasıl geçti?
İyiydi yani. İyi. Fena değil. Okey.
Evet arkadaşlar, şimdilik size veda ediyoruz. Bu jüri maceramız böyleydi.
Evet. Proje sürecimizi izlediniz. Ve üçüncü sınıfın ikinci döneminin projesini bitirmiş bulunmaktayız.
An itibariyle üçüncü sınıftan mezun olmuş bulunmaktayız.
Henüz mezun olmadın Derya.
Üçüncü sınıf bitti ama.
Bitti ama <laughs> bakalım notların iyi gelecek mi Derya? İnşallah sınıfta kalmazsın Derya.
Allah korusun.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, Fabrika Tasarım kanalını takip etmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, bizi izlemeye devam edin.
Ve en önemlisi yazın yapacağımız şeyler için takipte kalın. Heyecanla ve sevgiyle kalın.
Beğen bakalım.
Hoşça kal. Gıps. <laughs>